Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Miniso'dan böyle bir oyun aldım. E, fiyatı iki yüz kırk dokuz T L'ydi. Miniso'da böyle oyuncak yerleri satan, e, oyuncak satan bir yer. Yani oyuncak satan yerlerden de bulabilirsiniz. Şimdi burada biz dedektif oluyoruz ve e, böyle bir dava çözüyoruz. Hemen konusunu da anlatayım. Bir hafta içinde aynı mahallede üç kadın bir anda kayboluyor ve nasıl kaybolduğunu, neden kaybolduğunu ya da o kaybolanların nereye gittiğini falan bulmaya çalışıyoruz. Soru cevap yapılıyor işte yakınlarına vesaire falan, böyle çok güzel. Şimdi hemen açalım. Ben de bu arada bunu zaten şeyde görüyordum. Böyle videolarda görüyordum, izliyordum ve çok da merak ediyordum. Sonra bir anda karşıma çıktı. Çok da güzel oldu. Ee, yani ben de ilk defa aldım. Sizinle beraber ilk defa açıyorum. Zarfını tekrardan göstereyim. Böyle çok güzel bir zarf var. Hemen açalım. Şimdi hadi bakalım şöyle. Şimdi burada eğer hani çözemediğimiz bir şey olursa ya da neden kaybolduğunu, işte nereye gittiklerini bulamazsak da telefonunuza bu Q R kodu okutuyorsunuz ve ipucular veriyor size. Bence çok da mantıklı. Burada işte e, kaybolan, nerede kayboldukları falan yazıyor. Evet, soru cevap kısmına geldik. Burada şöyle bir bakayım. bir, iki, üç, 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 dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki kişiye soru cevap yapılıyor. Böyle bir sürü şeyler var. Yani çok şey okumayacağım hepsini çünkü çok uzunlar. Ama hani şöyle diyebilirim. Burada e, kimlerin soruşturma altına, yani hani yakınlarının hani niye kaybolduğunu biliyor musunuz diye sorgu altına çekiyorlar. Ve burada işte kişiler var. Böyle adları, işte ifadenin alındığı tarih, yaşı falan yazıyor. Hemen bir saniye, telefonum çalıyor. Hemen geliyorum. Bir saniye. Tamam. Çok özür dilerim, telefonum çaldı. Neyse işte dediğim gibi böyle Sorgu, hatta bir tane cümlesini ok- okuyayım. Biz diyoruz ki Kerim Bey hani e, eşinizi hani niye kayboldu eşiniz falan diyor. İşte ben de ne diyeceğimi bilmiyorum, nasıl kaybolduğunu bilmiyorum vesaire gibi bir sürü böyle şeyler var. Bunları geçelim çünkü çok uzun. Şöyle. Burada sonra habere çıkıyor bu olay. Habere çıkıyor böyle haber gazetesi. Sonra bu ne? <laughs> Ben de ilk defa açtığım için tam olarak bilmiyorum. Hmm. Hmm, böyle şeyler var. Burada tam da şey yapamadım ama. Hmm, böyle. Böyle güzel işte şeyler var. Yani güzel dediğime bakmayın, hani böyle ayak numarası falan diyor ama tabii hepsini okumadığım için ayak numarası hani ne alaka onu bilemedim. Sonra hmm, biri bize bir mektup hani yolluyor ve o mektupta da böyle harfler yazıyor. Şu şekilde harfler yazıyor ve işte böyle harflerinde mesela bu şu harf N harfi demekmiş. İşte bu harf mesela G harfi demek. Gibi bunları bulmaya çalışıyorsunuz. Bence çok eğlenceli. En sonunda da ben kaybolmasın diye buraya saklamıştım. Nerede ya? Hı. Bunu da artık oyunu bitirdikten sonra işte neden kaybolduklarını falan bulduktan sonra bu Q R kodu okutuyorsunuz ve oyunun artık bitiş cevabı çıkıyor. Yani bu şekilde ben yani bunu şimdi çözeceğim <laughs> bu videodan sonra. Çok eğlenceli bu oyun. Bence siz de bulursanız direkt alın. Bu arada hani bu kaybolma davası var, hırsız davası var gibi gibi bir sürü şeyler var. İstediğiniz hangi konu sizin ilginize çekiyorsa onu alabilirsiniz. Benim daha çok böyle şeyler hoşuma gidiyor. Böyle gizemli şeyler, böyle esrarengiz şeyler falan. Ben böyle bunları da çözerken çok e, eğlenceli olacak. Ve böyle görüyordum videolarda, çok da şey yapıyordum, böyle istiyordum falan vesaire. Bakalım bulabilecek miyim? Ben bulabileceğime inanıyorum. <laughs> Ama e, anladığım yani videolar videolara göre zor oluyormuş birazcık. Bence de zor olacak. Çünkü on iki tane kişiyi soru cevabını okuyacağım artık. Neyse, e, benim videom bitti. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.